İyiyiz.
Tanıdınız mı beni?
Tanımadım.
İyi bakın.
Vallahi tanımadım.
Vallahi tanıyorsunuz.
Nereden tanıyorsun?
Yani her şeyimden, yürüyüşümden, duman çıkarırım ben tepemden.
Ben çıkar bakalım.
Ha? Tanımadın mı? Hala tanımadın mı?
Tanımadım.
Abla iyi bak bana.
Ay nereden bileyim ben?
Abla bak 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 bana böyle bir bak.
Söyle tanıyacağım, hadi aç yüzünü bakalım.
Abla bak. Hayır hayır. Ben neyim abla? Sigara değil miyim?
Ha ben içmiyorum sigara.
Sigara şeyini reklam ediyor.
Ben sigara içmediğim için.
Sağlığına zararlı mıdır, zararsız mıdır onu reklam ediyor.
Ben
Eyvallah abla. İçmiyor musun?
Kafasında tanımıyor sigara.
Harikasın, süpersin ya. Vallahi bravo.
Ben sigara içmediğim için.
İnsanlara ve çevreye ne kadar zararlı olduğunu biliyorsunuz değil mi sigaranın?
Bile bile de içiyor.
Biliyorum tabii.
İçenlere nasıl bir tavsiyede bulunursunuz?
Vallahi ben 20 sene oldu bıraktım. Dünya varmış dedim.
Değil mi?
Vallahi çok güzel bir şey.
10 numara sigarasız yaşam.
Nefes alıyorum. Evet.
Eyvallah.
Çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim.
Başarılar.
Nereden seyredeceksiniz? Ne haber?
Ya sağ olasın. Sen nasılsın?
Tanıdın mı beni?
Benzerlik var gibi.
Nasıl yani?
Sigara gibisin abi.
Vallahi süpersin. Çözdün olayı hemen. Nasıl benimle aran?
Yani iyi. İyi.
Ne kadar zamandır içiyorsun?
Çok değil böyle birkaç sene falan oldu.
Birkaç yıl oldu başlayalı.
Aynen.
Ne kadar içiyorsun?
Ya çok değil, günde dört tane falan.
Hadi ya, az içiyorsun. Bırakmayı düşünüyor musun?
Yani çok etkilemediği için şu anlık hayır.
Eyvallah. Gençsin daha, sağlam her şey. İmmün sistemi iyi çalışıyor.
Yani.
İnsanların çevreye ve insanlara ne kadar zararlı olduğunu biliyorsun değil mi sigaranın?
Evet.
Geldin mi?
Ben ne yaparım insanlara sigara olarak?
Yani işte ozon tabakasına zarar veriyor yani.
Abi önce süründürür sonra öldürürüm.
Öyle.
Değil mi?
Yalnız biraz acelem var, işe yetişmem gerekiyor da ondan dolayı şey yapmadım.
Tamam. Kendine iyi bak. İnşallah kurtulursun. Nereden seyredeceksin?
Tamam, teşekkür.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim hamdolsun.
Tanıdın mı beni?
Hayır.
İyi bak abla.
Bakıyorum işte, <laughs> bakıyorum ama tanımıyorum.
Tanıyorsun abla sen beni.
Aç o zaman göreyim.
Vallahi tanıyorsun.
Tanımıyorum.
Abla tanımamazlıktan geliyor ne? Vallahi billahi.
Ne diyor bu ya?
Sen beni tanıyorsun diyor, tanımamazlıktan geliyor.
Vallahi nerededir? Kafandakini çıkar tanıyayım.
Abi vallahi tanıyor. Sen de tanıyorsun.
Ben tanımıyorum. Kafandakini bir çıkar.
Vallahi tanıyorsun baba.
Oradan resmini
Hadi yürü yürü.
Bak bir dakika bir dakika. Abla elinde ne var?
sigara.
Sigara.
Ben neyim abla?
Sen de mi içiyorsun?
Bak abla ben neye benziyorum?
Neye benziyorsun sen? Ne bileyim ben.
İyi bak.
Hiçbir şeye benzemiyor.
Yapma ya. Abi sigaraya benzemiyor muyum?
Yok yok yok. Hadi, hadi ya yürü.
Hadi güle güle. Ne haber abi, tanıdın mı beni? Neye benziyorum abi ben?
İnsana benziyorsun abi.
Vallahi. Sen de insana benziyorsun abi. İnsanız zaten ya sonuçta. Ama ben başka bir şeye benziyorum abi. Tanımadın mı beni?
Kaza benziyorsun abi bu şekil.
Ha?
Şimdi acelem var abi.
Görüşürüz sonra.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba abi. Merhaba kızlar, nasılsınız?
Çok pardon.
Tanıdınız mı beni?
Çok pardon ama şu an...
Merhaba çocuklar.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
İyiyiz abi.
Gelin çocuklar hep beraber yanıma gelin, yanıma. Gelin yanıma, gelin yanıma. Gel abi sen de. Merhaba, tanıdınız mı beni çocuklar?
Yok.
Hayır abi.
Abi neye benziyorum ben?
İbrahim Yılmaz.
Ne?
İbrahim Yılmaz.
Sigara, sigara.
Ha abi sigara, evet sigara.
Sigara. Aran, senin sigaraya karşı tepkin var mı abi?
Yok abi.
Sevmiyor musun?
Seviyorum. Sevmiyorum abi.
Ne?
Sevmiyorum.
İçmiyorsun. İçmeyi de düşünme sakın, değil mi? Sigaranın insanlara ve çevreye ne kadar zarar olduğunu biliyorsunuz değil mi çocuklar?
Biliyoruz abi.
Sakın içmeyin. Sen içiyor musun?
Yok abi, ne içiyorum ya?
Yok abi, spor.
Aferin size. Sakın içmeyin değil mi çocuklar?
İçmeyiz abi biz.
Çok kötü sigara. Ben mahvederim adamı, öldürürüm yani.
Döver misin abi? Ne yapacaksın abi bize?
Bir şey Tamam.
Adam sigara. Ha anladım abi.
Hadi bak, röportajlarımızı seyredin kanaldan. Tanıdın mı beni?
Hayır, tanımadım.
İyi bak. Vallahi iyi bak. Tanıyorsun. Sen de tanıyorsun. Gel bak. Beni tanıdınız mı beyefendi? Nasılsın abi?
Vallahi iyiyim abi.
Dur abi. Merhaba. Nasılsın abi? İyi misin?
İyiyim. İyiyim, sen nasılsın?
Şöyle geçeyim abi, buradan şey gidelim.
İşimiz vardı ya.
Vallahi. Abi tanıdın mı beni ya?
Vallahi. Yabancı gelmiyor sen.
Vallahi.
Çıkarırsan tanırım.
Ha?
Çıkarırsan tanırım.
Çıkarmadan tanıyamaz mısın?
Hiç yabancı gelmiyor.
Vallahi.
He,
İyi bak abi bana. Neye benziyorum ben abi?
sigaraya.
Abi süpersin, on numarasın abi. Sigara içiyor musun abi?
Ama ben sigara içmiyorum.
İçiyor musun?
İçmiyorum.
10 numarasın. Sen içiyor musun kardeşim?
Merhaba, ben İbrahim Yılmaz. 4 milyon takipçim var.
<laughs> Allah. Baba, sigaranın insanlara ve çevreye ne kadar zararlı olduğunu biliyorsun değil mi?
Tabii.
10 numarasın baba.
Tabii.
İyi seyirler diliyorum. Egenet TV YouTube'dan.
Tamam.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Merhaba hanımefendi. Nasılsınız? Tanıdınız mı beni?
Hayır.
Yok. İyi bakın. Vallahi tanıyorsunuz. Merhaba.
Merhaba, çok güzel.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Tanıdın mı beni?
Ama saha çalışmasına gidiyorum.
Ne sahası?
Dönüşte burada olursa.
Eyvallah. <laughs> Selam. Ne yapıyorsunuz gençler?
Abi ne yapalım, çok şükür ya. Yaşıyoruz.
Tanıdınız mı abi beni?
Yok, tanıyamadım abi.
İyi bak abi. Neye benziyorum abi ben?
Vallahi tanıyamadım abi. Abi Marlboro Red'e benziyorum vallahi.
<laughs> Sen de içiyor musun?
Bakayım. Gel yanıma.
Geleyim abi.
Nasıl aran sigarayla?
Kötü abi, hiç sevmem ben ya.
Ben ne yapıyorum adam biliyorsun değil mi?
Vallahi bile. Tanımıyorum abi.
Ben sigara yapıyorum biliyorsun. Ben sigarayım.
Anladım abi.
Bugün Dünya Sigarayı Bırakma Günü 9 Şubat. Sigaranın insanlara ve çevreye ne kadar zararlı olduğu ile ilgili sokak röportajları yapıyorum. Şu an senin ciğerlerin tabii genç olduğu için pek etkilenmiyor olabilirsin ama
Evet abi kalmadı. Evet. Yok etkileniyor başım dönüyor, hiç sevmem vallahi.
içme o zaman abisi ya. Yazık günah ya.
Abi bırakacağım vallahi ya.
Kaç para?
Vallahi bu son. Bak paket bitti, bir daha paket almıyoruz.
İçtiğin paket abi, kamera orada var.
Evet, paket bitti abim, vallahi bırakacağım. Yakındır yani, söz abim.
Söz mü? Abi.
Evet.
Çünkü ne yaparım ben adamı?
Öldürürsün abi, kanser.
Öldürürüm. Önce süründürür sonra öldürürüm.
Vallahi vallahi öyle abim ya.
Önce süründürür sonra öldürürüm ya.
Öyle abi, doğru diyorsun vallahi öyle. Bu son abi diyorsun.
Tamam abi. Kesin bırakın tamam.
Paket bitti. Bir daha alan.
Eyvallah. Nereden? Egenet TV YouTube'dan. Nasıl abisi? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim.
Tanıdın mı beni?
Çok güzel. Yok, tanıyamadım.
Neye benziyorum abi?
Armuda benziyor.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Ne haber abisi?
İyi abi, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Tanıdın mı abi beni?
Yok abi, ben bilemem.
İyi bak abi, neye benziyorum ben?
Sigaraya benziyorum.
Çözdün olayı. Nasıl sigarayla aran?
İyi abi.
İçiyor musun?
İçiyorum abi.
Ne kadar içiyorsun günde?
Bir paket.
Bir paket. Kaç para abisi içtiğin paket sigara?
60 lira olmuş abi.
Hadi be.
Vallahi.
Abi nasıl kıyıp veriyorsun o parayı ya?
Para çok bizde ya, sıkıntı yok.
Diyorsun.
İhsan Bey var patronumuz.
Oo.
Çok büyük şirket sahibidir kendisi.
Wow.
Tabii.
Eyvallah. Bırakmayı düşünüyor musun abi?
Parayı az verirse bırakırım. Değil mi? <laughs> İhsan Bey konuşur.
Çok para verdiğin için mi içiyorsun abi? Gel bak kardeşlerim de içiyor.
Evet abi.
Merhaba. Nasılsın abi?
Valla içiyoruz ya.
Neden içiyorsun abi?
Yani alışkanlık artık.
Ben neyim? Sigarayım değil mi abi?
Ya benziyorsunuz yani.
Abi ben ne yaparım adamı bilir misin?
Biliyoruz ya.
Abi önce süründürür sonra öldürürüm valla.
Doğru.
Çünkü ben sigarayım baba. En büyük düşmanınızım sizin. Önce süründürür sonra öldürürüm. Yaşatmam yani. Yaşarken de sürünürsün. Bırakmayı düşünüyorsun kardeşim.
Yok daha değil de.
Erken mi daha? Sağlam.
Öyle düşünüyorum. Erken düşünüyorum ya.
Doktor sana desen ki bir ay sonra öleceksin. Bırakmazsan.
Ha, o zaman bırakırım.
Bırakır mısın?
Aynen.
<laughs> Yani illa zorlanmam gerekiyor.
Ha, aynen bir şey gelmesi lazım.
Eyvallah. Kaç para abi içtiğin sigara?
60 lira.
60 lira abi ya. Yazık günah abi.
Çok para.
Nasıl veriyorsun o parayı ya? Sen de içiyor musun birader?
Acıyoruz.
İçiyorum. Ben de kullanıyorum.
Ha, nasıl aran?
Çok iyi. Günde iki paket.
İki paket.
İki paket.
Abi çok içiyorsun ya. Yazık ya.
Evet, evet. Aynen.
Sağlığını çok olumsuz yönde etkiliyor tabii.
Etkiliyor ama bırakamıyoruz işte. Şu beyinde bitirmek gerekiyor, bitiremiyoruz.
Nasıl bırakamıyorsun abi? Hadi ya.
İş stresi, işte sosyal durumlar. O yüzden bırakamıyoruz yani.
Ya.
Evet. Kendimizi buna bir bağlıyoruz yani. Tamamen el alışkanlığı gibi bir şey olmuş yani bizdeki.
Kafan bozuluyor içiyorsun.
Kafam bozuyor içiyoruz. Seviniyoruz içiyoruz.
Tatlı zevkin oluyor içiyor.
Aynen.
Değil mi?
O şekilde kullanıyoruz yani.
Yani. Ama işte bir evet.
Bırakmak gerekiyor ama bırakamıyoruz. Hiçbir şekilde bırakamıyoruz yani.
Hiçbir faydası yok abi.
Evet.
Yani böyle.
Senin işte sigaranın 55-60 değil mi abi?
55. 55. Evet, o aralarda gidiyor şu an.
Yani yerel seçimlerden sonra belki 100 lira olacak.
Olacak. Biz gene içmeye devam edeceğiz yalnız.
Yani.
Bırakmayacağız yani.
Abi en kısa zamanda kurtulmanızı diliyorum ya.
<laughs> İyi günler.
Eyvallah.
Teşekkürler, sağ olun.
Nereden seyredeceksiniz?
Biz Konya'dan katılıyoruz. Konya'dan geliyoruz biz.
Konya'dan mı geliyorsunuz?
Evet.
Neresinden abi?
Merkez. Konya merkez.
Abi Beyşehir Doğan Bey.
Öyle mi?
Evet.
Çok iyi.
Bak hemşeriymişiz çocuklar ya.
Evet.
Beyşehir Doğan Bey'liyim ben de.
Ben de Beyşehir Çukurallıyım.
Valla.
Aynen öyle. Çukurallıyım.
Sen de içiyor musun sigara?
Yani hepimiz içiyoruz burada.
Hadi ya.
İçmesek iyi.
Bunun bile bir tane böbreği yok.
Aynen.
Bir de.
Bir de.
Ah be abicim ne yaptın sen ya?
Yapacak bir şey yok.
Sen hak ediyorsun süründürüyü.
Aynen öyle. Beni süründürme, öldür direkt.
Direkt.
<laughs> Direkt öldür beni.
Yalnız parlament yapaydın daha iyi olur.
Abi en kısa zaman... Efendim?
Parlament olaydı iyi olur.
Abi parlament zamanı geçti artık ya.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Abi. Salına salına ya. Evet abi. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Gel abi. Tanıdın mı abisi beni?
Yok.
İyi bak.
Tanımadım.
Abi tanıyor musun bal gibi ya?
Yok, tanımıyorum.
Vallahi tanıyorsun.
Sen beni tanıyor musun?
Abi ben seni yeni tanıdım, daha yeni.
Ben de sizi yeni tanıdım o zaman.
Abi sen beni yıllardır tanıyorsun ya.
Yok, tanımıyorum.
Vallahi de tanıyorsun, billahi de tanıyorsun.
Tanımıyorum çünkü
Tanımamazlıktan geliyorsun abi. Elinde ne var abi?
sigara,
Bende ne var abi? Abi bana iyi bak, bana.
mikrofon. Tam bakıyorum. Ne var?
İyi bak abi.
Sigara.
Çözdün olayı.
Tamam. Ne güzel. Bravo, başarılı.
Abi ne kadar zamandır içiyorsun?
Bir hatırlamıyorum. Bir uzun zamandır içiyorum.
Çok.
Evet.
Günde ne kadar içiyorsun? Kaç paket?
Bir paket, bir buçuk paket.
Bir paket.
Evet.
Peki insanlara ve çevreye ne kadar zararlı olduğunu biliyor musun abi?
Fazlasıyla biliyorum. Bunu zevk aldığım için içiyorum. Yani bu insanlardan önce kendime zarar veriyor zaten. Ama ben bunu bildiğim için içiyorum.
Evet. Aynen öyle.
Yani bunu bile bile içiyorum.
Bile bile içiyorsun.
Evet.
Bile bile iade işliyorsun.
Bile bile, evet.
Ben sigarayım abi. Ben ne yaparım insanlara?
Tamam. Zarar verirsin.
Evet, ne yaparım abi? Önce süründürür sonra öldürürüm baba.
Öldürürsün. Öldürürsün. Her şeyi yaparsın.
Önce süründürür sonra öldürürüm abi.
Benim yani şöyle bu hayat tecrübeme dayanaraktan çok şeyler var zaten.
Hı?
Ya, bu çok insanlar öldü çevremdeki.
Değil mi?
Tabii yani çok bundan.
Yani bundan öldü yani.
Şöyle tabii bundan öldü. Mesela şu an sigarayı gördüğüm için sizi içmek istiyorum.
Abi, dayanamıyorsun.
Dayanamıyorum tabii.
Abi gel seni bir öpeyim ya. <laughs> Abi herkese sigarasız günler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
En kısa zamanda kurtulursunuz inşallah.
İnşallah.
Sigara insanın en büyük düşmanı abi.
Ama önce ama siz,
Sessiz düşman sigaranın adı.
ama şöyle siz varsınız. Siz tahrik ediyorsunuz beni şu an mesela.
Vallahi mı?
Tabii. Sigara var tabii.
Dayanamıyorsun yani. Çok mu seksi geliyor abi?
Estağfurullah, hayır öyle değil. Yani şu an iç iç diyorsunuz yani bir nevi.
Vallahi ya. Eyvallah.
Bak doğru söylüyor.
Ne diyor?
Sen ne sigaradan bahsediyorsun diyor.
Ne diyorsun abi sen?
Hadi bir kavga edelim. <laughs> Sigaraya savaş açtım ben.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Kendinize
Eyvallah.